Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Tolga Cem Küçükyılmaz. Teknocoin'in altıncı bölümünde kriptolojiden bahsedeceğiz. Şimdi kripto para diyoruz. Kripto para derken esasında kriptolojiden de bahsediyoruz. Peki kripto para kriptolojisi nedir? Biraz ona yakından bakalım. Kriptoloji kısaca anlatmak gerekirse bir şifre bilimidir. Ee, örnek vermek gerekirse ben arkadaşıma bir şey, bir mesaj yolladığımda bu mesaj sadece aramızda kalsın, kimse öğrenmesin diyorum ve ona e, bir şifre öğretiyorum. Diyorum ki ben esasında bunu dediğimde bu bu anlama gelmiyor. Yani kriptoloji sizin göndermek istediğiniz mesajın karşı tarafında alacağı şekilde deşifre edilmesidir. E, mesajı da sizden başka bir insan bilmiyorsa, o deşifre etmeyi bilmiyorsa, kriptolojisini bilmiyorsa kimse anlamayacaktır. Ee, özellikle bunun İkinci Dünya Savaşı'na gittiğimizde e, savaşlarda da ordular kriptolojiyi yoğun bir şekilde kullanır. Yani kısacası kriptoloji bir şifre birimidir. E, normalde e, gönderdiğiniz mesajı kimse anlamayacaktır. Anlaması gereken kişi için de o mesajın deşifre edilmesi gerekecektir. Şimdi kriptolojiyi bir kenara koyalım. Kriptoloji ile kripto para nerede kesişiyor ona gelelim. Daha önceki bölümlerde blockchain yani blok zincirinden bahsetmiştik. Bu adres defterindeki bilgiler zaten şifreli kripto halde geliyor. Ee, zaten kripto para da buradan geliyor. İşte bu şifrelerin hemen kolayca çözülmemesi güvenliği arttırıyor. Kripto paralara da bu yüzden güven duyuluyor. Kripto paraların temelinde blok zincir bulunuyor. Bunu zaten defalarca söylemiştik. E, blok zincirin anlamlı olması için bir şifreleme e, yani kriptolojinin olması gerekiyor. E, eğer blockchain zaten günümüzde hala güvenlik e, kısmı aşılamadığı için ve çok güvenli bir ortam sunduğu için günümüzde popülaritesini arttırmaya devam ediyor. Bunun da altyapısında e, kriptoloji bulunuyor. Bu kriptolojiyle beraber şifrelenmiş bilgiler bize ek güvenlik sunuyor. E, zaten blok zincirde videoda da söylemiştik. Bizim bir adres defterimiz var. Adres defterinin içerisindeki veriler ve hesap bilgileri şifreleniyor. Bu şifrelenmiş veriler farklı farklı alanlarda tutuluyor ve birbirini sürekli onaylıyorlar. Bu şifrelerin devamlı deşifre edilip karşı tarafın anlayacağı bir şekilde dönüştürülmesi gerekiyor. Ve bu işlemlerde yüksek bir iş gücü gerektiriyor. Bunu da miningçiler sağ olsun yapıyorlar. Genellikle kripto paralarda e, miningçilerin yaptığı işlerde bu şifreleri deşifre edilmesi, anlamlandırılması ve mekanizmalara onay verilmesi. Bunları tabii insanlar iş başındayken birileri alıp böyle onaylamıyor. E, algoritmalar tasarlanıyor. Ağa bağlı büyük sunucularda, bilgisayarlarda da bu işlemler yapılıyor. Ama dediğimiz gibi kriptoloji olmazsa blockchain bu hale gelmezdi.
Blockchain olmasaydı da dijital kripto paralar bu seviyeye gelemezdi. Evet sevgili izleyenler, altıncı bölümün sonunda da kriptolojiden de bahsettik. E, kripto para derken kriptonun ne olduğunu da bilmemiz gerekiyor bence. E, blockchain de zaten işlemiştik. E, ikisi de birbirinin olmazsa olmazları. E, sadece kriptoloji bilerek, sadece kripto kendinize ait bir şifre oluşturarak bir para birimi oluşturamazsınız. Onun için blockchain'e de ihtiyacınız var. Bu sefer blockchain oluşturursanız da onun için de bir kriptolojiye ihtiyacınız var. Yani birbirinden bağımsız değiller, bağımlılar. Ee, onu da hatırlatmak isterim sevgili izleyenler. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olup aşağılara da yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.